Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bibox borsasının yapmış olduğu yeni kullanıcılara özel eventten bahsedeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar toplamda on yedi dolarlık bir hediye verilmekte yeni kullanıcılara. Onu birazdan detaylarıyla anlatacağım. Yapmanız gereken işlemlerden bahsedeceğim. Şu anda ben hesabıma giriş yaptım. Hani kayıt olma kısmını falan göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Ben aşağıda kayıt olma linkini vereceğim. Bu arada referans linkiyle kayıt olmak zorundasınız. Onu da birazdan söyleyeceğim zaten neden zorunda olduğunuzu. Şimdi kayıt linkinden girdikten sonra eğer dil farklı ise zaten sağ üstten dil değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok dil bulunmakta, Türkçe'de dahil. Bu dili seçtikten sonra yapmanız gereken sadece birkaç tane basit işlem var. Öncelikle bakın şu kısma geliyorsunuz ve şurada profil doğrulaması yazıyor. Profilinizi doğrulamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani K Y C onayını yapmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız sizlerle birlikte bakalım. Bu arada arkadaşlar kimlik doğrulamaya geçmeden önce söyleyeyim. Bibox yetkilileri bana dört beş gün önce ulaştılar ve kanalıma sponsor olmak istediklerini söylediler. Yani önümüzdeki bir ay boyunca muhtemelen Bibox hakkında birkaç tane video atarım. Bizim izleyicilerimize özel etkinlikler vesaire olacak. O yüzden kayıt olmanıza da büyük fayda var. Ayrıca e, şu anda kayıt kampanyası da bulunmakta. Her neyse, kimlik doğrulama kısmına geldikten sonra şuraya arkadaşlar Türkiye yazaraktan öncelikle ülkenizi seçiyorsunuz. Daha sonra kimlik kartını seçmeniz gerekiyor. İsterseniz tabii pasaport ya da ehliyetle de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Soy isim, isim ve kimlik numaranızı buraya yazmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde e, yüklüyorsunuz. Bakın burada da gösterdiği gibi yüklemeleri yapıyorsunuz. Onun dışında bir de şu tarzda bir tane fotoğraf yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Elinizde kimlik tutacaksınız, tarih yazacaksınız ve Bibox yazacaksınız. Kendiniz, yani yüzünüzde gözükecek bu şekilde de bir fotoğrafla K Y C doğrulamasını gerçekleştiriyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken birkaç işlem daha bulunmakta. Sadece onu da şimdi şuradan göstereceğim. Bakın on beş Haziran'la yirmi iki Haziran arasında geçerli. Yani yapmak için beş gününüz daha var. Bu arada kimlik doğrulaması yaparken fotoğrafların çok net olmasına dikkat edin. Yani fotoğraflar net olmazsa reddediyorlar genelde. Bu borsada biraz sıkıntı oluyor o yüzden. K Y C açısından yani onu söyleyeyim. Bakın K Y C'yi tamamladıktan sonra iki dolar alıyorsunuz. Onun sonrasında ise bir miktar, yani on dolar olur, on beş dolar olur, beş dolar olur. Tam olarak miktar belirtmemişler. Ama illa yatırım yapmanız gerekiyor. Yani on dolar civarı fark etmez, size kalmış tamamen bir yatırım yapmanız gerekiyor. O yatırımı yaptıktan sonra beş dolar, aynı şekilde o yatırımla yüz doların üstünde işlem hacmi yaptığınız zaman da on dolar, toplamda on, beş, iki olmak üzere on yedi dolarlık bir ödül var ortada.
Ee, şöyle bakalım arkadaşlar. Onun dışında da iki Bitcoin değerinde bir ödül havuzu bulunmakta. İşlem hacminde bir ila üçüncü sıra arasındaysanız eğer bir Bitcoin'lik bir miktarı bölüşüyorsunuz aranızda. dört ile ona da aynı şekilde sıfır nokta beş Bitcoin, on bir ile elli arasında sıfır nokta üç Bitcoin, sıfır nokta bir Bitcoin de diğer kullanıcılara, diğer kullanıcının hacminin oranına göre paylaşılıyormuş. Burada da etkinlik hakkında şartlardan bahsedilmekte. Şartlara şöyle bir bakalım. Davetiye kodu ile bakın kayıt olmak zorundasınız zaten. Burada da bahsediyor kayıt ödülü alamazsınız diye. Onun dışında şöyle bir bakalım. yedi iş günü içinde dağıtılacakmış. Onu da görmüş olduk. Yani anında gelmiyor. Bakın fatura ödül merkezi kısmından e, gözükecekmiş ödülleriniz ve yedi iş günü içinde dağıtılacakmış. Onun dışında ekstra da bir şart yok arkadaşlar. Bu kadardı. Tamamen size kalmış bir durum. K Y C yapıp yatırım yapıp yüz doların üstünde bir e, trade hacmi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu kadar yani, dediğim gibi yapmanız gereken başka bir şey yok. Gösterebileceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla gösterebileceğim bir şey kalmadı. Sadece bu etkinliğin duyurusunu yapmak istedim. Önümüzdeki günlerde yine bu borsadan videolar gelecek dediğim gibi bizim izleyicilerimize özel etkinlikler vesaire olacak yani. O yüzden takip etmenizde fayda var. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.